Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için şöyle güzel bir mantı tarifi vereceğim. Bunun için ilk önce tabii içini hazırlayacağız. Ee, ben iki üç kişilik bir mantı hazırlayacağım. Sizin aile sayınız fazlaysa arkadaşlar malzemeleri iki katına çıkaralım. Burada iki yüz gram kadar dana kıymam var. Koyun kıymasıyla da çok güzel olur. Burada bir adet orta boy kuru soğanı rendeledim. Bir tatlı kaşığından çok daha az bir biber salçası var. Ve yaprak biber ilave edeceğim. Şimdi bütün malzemeleri bir araya getirip karıştıracağız. Şimdi rendelediğim soğanın içerisine biber salçamızı ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biberimizi koydum. Ve kıymamızı ilave ediyorum. Şimdi bunu çok güzel karıştıracağız. Tuz koymuyorum çünkü benim salçam e, güneşte kurutulan biber salçası olduğu için tuz miktarı biraz fazla. Evet, içimiz hazır. Şimdi mantımızın hamurunu yoğuracağız. Karıştırma kabımızın içerisine bir adet yumurta kırdım. Şöyle üzerine iki çay kaşığı kadar tuz koydum. Ve şöyle bir yemek kaşığı kadar kuru nane ilave ediyorum. Bir buçuk bardak iki yüz milim bardak ile su ilave ediyorum. Şimdi bunu çok az bir karıştıracağım. Şimdi içerisine yavaş yavaş un, un ilavesi yapıyorum. Bir miktar daha un koyuyorum. Hamurumuzun kıvamını göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Çok akışkan bir hamur olmasın bu mantı hamuru çünkü. Şimdi birazcık dinlendireceğiz. Şöyle bir beş on dakika sonra açmaya başlayacağım. Hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik. Şimdi açmaya başlıyoruz. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi hamuruna nane ilave ettim. Mantı hamurunda nanenin kokusu, lezzeti önemlidir. Lezzetine lezzet katar. Hamuruna da ilave ettim. Böyle bir deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Hamurumuz hafif biraz tabii şey, çok yumuşak değil. Dediğim gibi mantı hamuru biraz sert olur. Kat aralarını biraz unluyorum arkadaşlar. Adana yöresinde mantı üçgen kapatılır. Yüksek çorbasında, şimdi onu da göstereyim size. Şöyle dört ucunu bir araya getirirsiniz. Bunun tabii daha küçüğü yüksük çorbasında kullanılır. Ama mantımız bu şekilde üçgen olur. Şöyle ucunu getiriyorum ve kenarlarını da bastırıyorum biraz. Mantılarımızı bu şekilde hazırlayacağız.
Mantılarımız bitti. Şöyle hafif hafif, çok unlamadan şöyle hafif birbirlerine de yapışmaması için karıştırıyorum arada bir. Ben suyunu koydum arkadaşlar tencereye. Su kaynadıktan sonra mantılarımızı ilave edeceğiz. Kaynar suyumuzun içerisine şöyle iki çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve mantılarımızı yavaş yavaş kaynar suya ilave ediyorum. Makarna haşlar gibi çok öldürmüyoruz. Ama tabii diri de kalmayacak şekilde. Zaten mantılar pişince suyun yüzeyine çıkar. O zaman piştiklerini anlarız. Yine de emin olmak isterseniz bir tanesini alıp tadına bakabilirsiniz. Burada şöyle bir kase yoğurdum var. Ev yoğurdu. Eğer yoğurdunuzda hafif bir sululuk hissediyorsanız tel süzgecin içerisine koyun. Şöyle bir yarım saat falan fazla suyu süzülsün. Ondan sonra kullanın. Şimdi şöyle iki diş sarımsağım var. Bunu rendeleyeceğim. İki diş sarımsağımızı rendeledik. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Şimdi yavaş yavaş çırpalım. Evet. Mantımızın yoğurtlu kısmı da hazır. Bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağını tavaya koydum ve erittim. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı ama tepeleme bir tatlı kaşığı domates salçası. Salçanın biraz hafif kavrulmasını istiyorum. Salçamız çok güzel kavrulmaya başladı. Kendi kuruttuğum nanemi şöyle ovalıyorum içerisine. Mantımızın üstüne ilave edeceğimiz sosumuzu da hazırladık. Şimdi mantımızın pişmesini bekliyoruz. Mantılarımız hemen hemen pişmek üzere. Çok az kaldı. Hepsi yukarıya çıktı zaten ama bir tık daha kaynasın. Sularını iyice süzdükten sonra tabaklayacağım. Şimdi mantımızın yoğurdunu üzerine gezdiriyorum.
Salçalı sosumuzu da gezdiriyoruz. Ve mantımız hazır. Süper bir mantı oldu. Dediğim gibi, tarifini verdiğim gibi hamuruna nane ilave ederseniz inanın çok daha lezzetli olacak. Bugünkü tarifimin sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.